Selamünaleyküm. Bugün uzun video gelecek. PUBG videosu arkadaşlar. Livik Erangel. Lan! Lan Optimus Prime bitti mi? Oğlum Optimus Prime bitmiş. Transporter şeyleri bitmiş lan. O zaman biz arenaya <laughs> devam. Bu sefer uzun video gelecek. İnşallah çekebilirsek. Of oğlum biz net yenildik bu ara. Adamların şeylerine baksanıza. Birisi 62. Şu 19'luk benim olsun bari. Kedi SKKK neyse. Abdurrezzak 1 2 3 4. Kar 98 AK-47.
Let's go.
Ben keskin nişancılıkta birazcık iyiyim. Deneyeceğiz bakalım olabilecek mi? İsmim karışık, bana istek atabilirsin. Ups, orada bir düşman. İlk kan. Kim? Oğlum nereden sıkıyor lan? İlk ölüş. Part 1. Başlasın bağırsak değildik hareketleri. Lan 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 nereden sıkıyorlar oğlum bunlar? Oğlum biz net yenildik ha. Videodayız da net yenildik yani. Oğlum adamlara vurmama bile izin yok lan. Al düşmana bomba. Oha. Oğlum tek çok ölen benim lan. Kilim de yok lan. Onu da vuramazsam yuh bana. Fakiriz. Uzi'yi severim aslında. Adamlar bizi tokatlıyor. Allah'ım. Allah'ın hakkı üçtür lan. Ondan şimdi ben kill mi aldım? Abi çıktı gidi. Oho. Çüş. Adam beni havada vurdu ya lan. Şimdi bu sefer. Hop şöyle 3. Oğlum bir de en güzel olanı aldım ha. Lan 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 lan.
Yuh. Bu şuradaki skin'i şöyle yapayım. Buradan da vurulursam. Hop şöyle.
In the lead.
Nasıl vurdu lan? Hile var hile. Ega var. Yankı var. Yankı var tarladayız. Çüş. Adam bizi tokatlıyor. Birader ben o zaman Roblox'a devam. Lan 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 sarılı. Anın. Ananın amma ananın amma ananın amma ananın amma ananın amma ananın amma. Oh kıl payı. Yuh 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 yuh. Bu maçı çevirsek 100.000 TL göndermişsiniz. Daha yeni başlamamız adamlar çok kötü yani. Sikler. Ya kim inşallah görürsünüz. Yuh yuh ya.
Red team is heading to a
Turn up voice chat.
You're losing the game.
Aa,
Killing spree for the red team.
Pantolonlarım yoktu. Fakir.
Victory.
Pantolonlarım yoktu. Gittim. 5 leş güzel. Oğlum ne ara yorum yaptılar.